Seneler önce ofisime insanlar geliyordu. Randevu ile seanslar yapıyordum. Çok uzaklardan beni aradılar. Dediler bir mevzu var hocam, bir sıkıntı var. Onu size getirsek mi? Dedim nedir? Dedi ki hareket edemiyor. otuz yaşında bir genç. Hiç hareketi yapmıyor. Böyle kalmış, takılı. Hani fişini çekersin ya, elektrik almaz. Aynı o şekilde. Merak ettim ben de. Hani bir bakalım. Şifa Allah'tan, benimle alakalı değil. Belki Cenab-ı Hak bizi vesile eder. Hani bu plastik bahçede sandalyeler olur ya, beyaz. O sandalyeye oturtmuşlar. Böyle duruyor adam. Gözler açık. Ama hiç hareket etmiyor. Ona katatonik diyorlar. Katatonik böyle. Hiç hareket yok. Fişi çekmişler. Hani robotlar olur ya filmlerde. Pili biter böyle. Aynı öyle duruyor. Dört kişi. Etrafından tutuyorlar. Getiriyorlar benim yanıma. Sedye de değil. Normal sandalyeye oturtmuşlar. Etrafında getirdiler benim yanıma. Tabii anne var, baba var. Ağlıyor, üzülüyorlar falan. Ben de hayatımda hiç o kadar çaresiz kalmamıştım. Onları oturtturdum bekleme odasına. Onu da aldım. Böyle oturuyoruz. Bakıyorum hiç hareket yok. Yani ölmüş adam. Sanki öyle yani ruh yok. Ruh çıkmış yani bedenden. Öyle düşünün. Ben sıfırım o zaman. Hiç bu kadar çaresiz hissetmemiştim kendimi. Bunlar ta uzaktan geldiler. Ben dedim hiçim dedim ya, sıfır. Ben dedim buna nasıl yardımcı olacağım? Konuşuyorum böyle içimden. Bir de onunla konuşmaya çalışıyorum. Dokunuyorum. Ya bu adam ölmüş dedim sanki. Gözleri açık tamam da ben buna nasıl yardımcı olabilirim? Nasıl dokunabilirim? Allah Allah filan. Dedim ki ya Rabbim bu insanlar bana güvenmiş. Ta uzaklardan getirmişler. Ben dedim çaresizim ve acizim ve sıfırım. Bir şey bilmiyorum. Bütün bilgilerim sıfır. Kenara koydum. Dedim ki ya Rabbim bunun ruhuna dokunabiliyorsam, bunu harekete geçirebiliyorsam, hani vesile olacaksam, hani sen şifa verdiysen ben yardımcı olayım, vesile olayım. İstiyorum dedim, talep ettim Hazreti Allah'tan. Sonra konuşuyorum tabii, söylüyorum ona bir şeyler diyorum harekete geçsin diye. Bana da annesi babası odaya girmeden dediler ki bu altı aydan beri böyle. Gitmedik doktor, psikolog kalmadı. Hatta buna şok verdiler. Şok verdiler beynine. Ben böyle aklıma gelen soruları soruyorum. Sorarken birden gözünü salladı. Eşiyle alakalı konuyu açınca. O konuyu karıştırmaya başladım ben şimdi. Hemen gittim. Dedim ki eşi nerede dedim. Niye gelmedi o? Dediler o çalışıyor. Tamam. Var mı dedim telefon numarası, bir arasam verdiler. Aradım. Onun yanında. O hani ruhunu almışlar sanki. Duruyor Frankenstein gibi. Aradım. Sorular sordum. O da bu sefer daha çok hareketlenmeye başladı. Dedim ki nasıl oldu? Neden böyle oldu? Biz dedi evlendik hocam dedi. İyiydi, güzeldi, her şey yolundaydı dedi. Birden dedi adam dedi beni dedi evden dışarı salmamaya başladı dedi. Gitme evden dedi dedi. Tamam çıkma dışarıya dedi. Ben çalışıyorum dedi. Bu sefer dedi benim dedi özgürlüğümü sınırladı dedi.
Ondan sonra paranoya oldu dedi. Şüphecilik hastalığı başladı falan dedi. Biz de dedi doktora oraya buraya giderken dedi doktorlar paranoya, hastalık, ilaç veriyorlar. İlaçlarla çözülmüyor. Bu sefer yolda giden bütün arabaları plakaları ezberliyor. Kendisi evden de dışarı çıkmıyor. Herkesten şüpheleniyor falan. Ve biz dedi şey yaptık. Tabii ben onunla konuşurken o da duyuyor. Ya, hafif hafif hareketler başladı. Bu ara ben tamam dedim, oluyor herhalde. Bir şeyler olacak. Sonra bunu yatırıyorlar hastaneye. İlaçlar veriyorlar, denemeler yapıyorlar, testler yapıyorlar falan derken beynindeki damarlarında enerjiyi veriyorlar. Elektronik şoklar falan. Bu öyle kapatıyor kendini. Birden standby alıyor. Standby. Yani var ya standby, böyle tek ışık olur. Televizyonda başka bir şey olmaz. Aynı onun gibi. Tamam. İyi dedim. Peki ne oldu dedim. Ya hocam dedi kadın. Biz de evlendik ya dedi. Bana çok kızdı dedi. Telefonun şifresini istedi. Ben de vermedim dedi. Tartıştığımız için dedi. Bu böyle başladı dedi. Dedim sen telefon evlendiniz ve telefonun şifresini mi vermedin dedim. Evet dedi. Ha. Şimdi anlıyor muyuz sevgili arkadaşlar? Evlilik ne demek? Şeffaf olmak gerekiyor. Kimse kimseden bir şey saklayamaz. Dedim sen nasıl yaptın bunu dedim. Evlilik. Ama hocam dedi biz Almanya'da yaşıyoruz, işte özgürüz bilmem ne falan. Dedim özgür değilsin, sen evlisin. O da özgür değil. O da yapamaz bunu. Anlatabiliyor muyum? Bu sefer dedi evet hocam dedi. <laughs> Canlandı o çocuk. Evet dedi benim dedi bana ben dedi oradan şüphelenmeye başladım. Korktum dedi. Başladı canlandı. Onu dedi yapamaz dedi. Dedim doğru söylüyorsun, haklısın. Evlilik dedim paylaşmak, şeffaf olmak. Bir şey saklamamak birbirinden. Anlatabiliyor muyum? Sonra bu adam canlandı. Sonra annesi koştu oradan ağlaya ağlaya oğluna sarıldı. Sonra biz tabii biraz daha böyle ona hedefler koyduk. Ayağa kalktı. Bir kalktı pijamalı adam. Adam pijamalı. Pijamalı ama bir kalkınca boyu da iki metre. otuz yaşında delikanlı. Kamyon tamirinde çalışıyor. Motor tamircisi. Mesleği de çok güzel. Bir de geçmişte çok sosyal bir arkadaşmış. Çok sosyal. İnsanlar arasında girip çıkan birisi. Ondan sonra hedefler belirledik ona. Yol haritası çıkarttık. Takipli sistem koyduk aynı şimdiki gibi. Düzeldi tabii, manevi ödevler falan da verdim onlara. Dedim ne istiyorsun sen dedim. Ben dedi şeyi çok seviyorum. İnsanların arasına girip çıkmayı çok seviyorum hocam falan dedi. Tamam dedim. Çok güzel. Yaparsın artık. Hedeflerini adım adım gıdım gıdım gideceksin. Sana dedim ben günlük program da vereceğim. Başka hayal ettiğin şey nedir? Hocam dedi ben namaz kılamadım dedi. Bakın hasrete bak. Adam namaz kılamamış. Hasreti namaz kılmak. Tamam dedim onu da şey yaparız. Sen dedim beş vakit namaza git camiye dedim. Almanya'da camiler onun bölgesinde. Oradaki hoca beni arasın dedim ama dedim takip etmem lazım. Disiplin kazanman lazım. İrade kasın gelişmesi gerekiyor. Bak çok önemli. İrade kasın gelişmesi için bir şeyi, bir davranışı tekrarlaman lazım. O da en kolay namaz. Namaza gidersin gelirsin. Oradaki hoca da dedim bana rapor verir. Tamam mı? Tamam dedi. Okey.
Bir de dedim boş tutma kendini. Delinin şifası velinin yolunda koşmakla olur. Yani Allah yolunda hizmet et. İnsanların hayatını kolaylaştır. Toplumun içerisine gir çık falan. Eskiden zaten öyleymiş. Tutturdu. Hocam dedi ben dedi camiye gitmek istiyorum. Burada dedi minareli cami. Duisburg'da bizim minareli bir cami var. Yeni yapılmıştı o dönemde. Ben dedi oraya gitmek istiyorum dedi. Ben dedi hani şimdi buraya geldik ya yüz kilometre, yüz elli kilometre neyse. Onu görmeden gidelim. Dedim kıyafetin var mı dedim, bu pijamalarla mı gideceksin oraya? Olsun dedi hocam dedi bir şey olmaz dedi. Tamam dedim git de benim ismimi sakın verme. Sonra ulan delinin bir tanesini pijamalı adamı göndermişler camiye. Kim göndermiş? İsa Mayil. Adımız kötüye çıkar dedim. Benim ismimi vermezsin tamam mı dedim. Tamam hocam dedim. <laughs> Hiç unutmuyorum o günleri. Ve ona ilk önce test analiz yaptık tabii. Neden olduğunu anladık. En önemlisi bu. Bunun yanında ona bir eğitim programı açtık. Yani ona günlük rutin yapması gereken ödevler. İrade kasını geliştirecek yöntem ve taktikler gösterdik. Onu tekrar eski haline getirecek hale getirmek için. Yani eski duruma gelmesi için ödevler ve görevler verdik. Günlük bir saat zaman harcaması gerekiyordu. Ve sonra onunla haftalık görüşmeler yaptık. Böyle seminere katıldı. O arkadaşımızın problemi çözüldü. Ama rapor alıyordum devamlı. Gittiği camiden de raporda alıyordum. Şöyle ki beş vakit camiye gidiyor ya, en yakın camiye gidiyor. Oradaki hoca beni arıyor tabii. Ama bir ay sonra dedi ki hocam dedi ya bir şey söyleyeceğim. O oranın imamı. Sizin dedi gönderdiğiniz öğrenciniz devamlı geliyor dedi. Dedim çok güzel. Camide dedi bütün tamir edilecek her şeyi tamir etti dedi. Hiçbir şey kalmadı dedi. Eli de becerikli. Çok becerikli birisi. Tamam çok güzel. İyi dedim. E dedi hocam çok güzel de dedi. O dedi bir kilometre ötede dedi evi dedi. E senin dedim on dokuz kilometre adam da şey uzakmış. Uzaktan geliyorum dedi. İyi dedim. E dedim nasıl kalabalık mı cemaat? Dedi iki safız hocam dedi. Camide namaz sabah namazında. E dedim iyi güzelmiş iki tane saf bayağı iyi. Yok dedi o saf bir de ben safım dedi. Başka yani iki saf adam var dedi. <laughs> Ondan dolayı dedi iki saf namaz kılıyoruz dedi. Hmm. O zaman dedim hocam sen biraz daha görevini yap. Biraz daha cemaati topla. Ödevlerini yap. Kalabalık olsun dedim. Ya dedi biraz dedi başka yere göndersek onu falan dedi. Hiç unutmuyorum sevgili arkadaşlar. O arkadaş yani bizim programımıza katılan o hani sabit hareket edemeyen eşi de kendini düzeltti tabii. Ve problemlerini çözdüler. Hatta çok sosyal olduğu için düğünler, dernekler her tarafa giden bir arkadaşımız. O da çok kişiye dokundu. Hiç unutmuyorum. Ona selam olsun eğer benim bu videoyu izlediyse. Şimdi oraya gelmek istiyorum. Senin de hayatında böyle sıkıntılar vardır mutlaka veya senin çevrende vardır. Bunun en önemlisi nedenini bulmak gerekiyor. Birinci adım o. Neden oluyor bu? Neden bu sıkıntıyı yaşıyor? Tamam mı? İki, bulduktan sonra yani bu nedenlerini buldun ya, bunu nasıl çözeceğini ona göstermen lazım. Altı yaşında çocuğu anlatır gibi.
Tamam mı? Ve takipli olması lazım. Bu arkadaşımızı da böyle takip ettik. Üçüncüsü, onunla devamlı onu bilgilendirecek haftalık seminer olması lazım. İşte bizim mentörlük programlarımız bu. Eğer senin de böyle hayatında problemlerin varsa, önündeki takozları kaldırmak istiyorsan mail coaching nokta com sayfasına gir. Aşağıdaki linke tıklayarak web sayfasına gir. Oradaki videoları izle. Orada anlattığım gibi ödevleri yerine getir. Videoları izledikten sonra zaten sana mantıklı gelirse programa katılırsın. Senin önündeki takozlar da kalkar, sen de yürüyebilirsin. Dağlar yol olur sende de. O yüzden videonun altındaki linke tıklayarak oradaki videoyu mutlaka izle.
Videoyu sonuna kadar izlemekle kendin için büyük bir adım attın. Seni tebrik ederiz. Bu videoyu eğitimlerimizin küçük bir tadımlığı olarak düşünebilirsin. Eğitimlerimize katılan danışanlarımız bereket ve başarı dolu bir hayata kavuştu. Bunu sen de başarabilirsin. Bizim eğitimlerimize uygunluğunu öğrenmek için şimdi web sayfamızı ziyaret et. Bizimle ön görüşmek için hemen başvuru gönder. Bu değerli ön görüşmede sana özel yol haritası hazırlayacağız. Böylece sen de içinde gizli kalmış o müthiş potansiyelini nasıl keşfedeceğini öğreneceksin. İlerlemeni engelleyen zihnindeki tüm kilitlerden kurtulmanın yolunu anlayacaksın. Bunu nasıl başaracağını öğrenmek istiyorsan şimdi web sayfamızı ziyaret et ve ön görüşmek için başvuru gönder. mail coaching nokta com.